Burada biz başta gül çiçeği olmak üzere 15-20 çeşit ürün yapıyoruz. Bunların içinde de gülden sonra en değerlisi zambak geliyor. Zambağı da biz yurt dışından tohumlarını getirterek 4-5 yıldır uğraşıyoruz. Kendi tarım arazilerimizde ekiyoruz. Bir miktar da köylere dağıtıyoruz. Ya şimdi gülün yeri ayrı, zambağın yeri ayrı. Bunun tarımı biraz daha uzun sürüyor. Tarlaya diktiğimizde kökleri 3 yıl, sularsak 2 yıl da anca oluşuyor. Ama vatandaşın parası tarlada birikmiş oluyor. Bir de şu andaki kilosu Türk parası olarak 25 lira 30 lira arasında kökünün kurutulmuş kök olarak. 400 kilo civarında kuru kök çıkıyor bir dönüm alandan. Bu da yani bayağı bir gelir sağlıyor. Bir tondan 3 kilo civarında çıkıyor.
Bir ton zambaktan 3 kilo yağ çıkıyor.
Evet. Yağ çıkıyor. Yani kilosu da 4000-5000 euro civarında. Yaptığımız gibi lavantayı çok iyi başardık. Zambağı da memleketimize kazandırmaya çalışıyoruz. Zaten bir tek Türkiye'de, Isparta'da Robertet firması tarafından ekim ve hasatı yapılıyor. Yağ çıkartılıp Fransa'ya ihraç ediliyor. Ticari olarak hiçbir yerde yok. Hani bilirsiniz belki okullarda böyle mezarlıklarda, camilerde süs bitkisi olarak çıkar. Ama ticari olarak bir tek biz yapıyoruz. Zaten dünyada da Fas ve şu anda Çin'de yapılıyor. Bir de biz bunu yerleştirmeye çalışıyoruz. Biz zambağı süs bitkisinden çıkartıp ticari olarak, yani yağını çıkartarak, konkretini çıkartarak parfüm piyasasına sunuyoruz.